Merhabalar, ismim Saniye Karaduman. Emekli ebeyim. on yıldır Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi'nde ebelik görevime devam etmekteyim. Ebelik hizmeti annenin çocukla iletişiminden doğum anına kadar ve bazen sonuna kadar devam eden çok özel bir bağ ve hizmettir. Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi sahip olduğu imkanlar ve personeline özgürce kendini geliştirerek kurumda katkı sunarak hizmet etmeyi sağlayan çok özel bir sağlık ailesidir. Neden ailedir? Çünkü Çakırtepe Hastanesi'nde hizmet alan aileler gösterilen ilgi ve özverili çalışma neticesinde hastalarıyla ilgili çok güzel sonuçlar alabildikleri için bizleri bir müddet sonra ailenin bir parçası olarak görmekte, bu duygu bizlere de geçmektedir. Sağlık hizmeti verdiğimiz ailelerin bir ferdi gibi olabilecek hasta sahiplerinden bu teşekkür mahiyetinde sonsuz sevgi alabilmek Özel Ünye Çakırtepe Hastanemizin kucaklayıcı vizyonuna bağlıdır. İşte Çakırtepe'yi benim gözümde özel kılan durum budur. Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi olarak sağlıklı günler dileriz.